Evet. Bir sorun olduğunu ülke olarak da kabul ediyoruz. Ama biz biliyoruz ki Urfa'da öyle bir şey yok ki. Urfa, Antalya'da Urfa.
Sadece bugüne mahsus değil başkanım. Mesela ben yine şöyle bir şey yazdım.
Evet.
Hatta Urfa İnanç Turizm Bakanlığı lazım. Urfa üç gün içinde kutsal.
Doğu'da bu gerçekten ilk bunun da Doğu'nun
Ben üzülüyorum yani. Hala üzülüyorum. Yani burada o birleşim olur ki burada
düzenlemeyi düşünüyoruz. Güneydoğu.
Malumunuz Şanlıurfa kadim bir kent. Şanlıurfa tarihi bir kent. Ve sadece bu tarihi kente de sadece tarihi mekanlar değil, aynı zamanda diğer alanlarda da derinliği olan bir şehir. Ve yine sizlerin de ifade edebildiği gibi, daha doğrusu gördüğü kadarıyla da son zamanlarda Şanlıurfa imajı üzerinde de maalesef olumsuz hususlar bizim de bir şekilde bizleri de rahatsız ediyor. Şimdi hem bu iç turizmle ilgili bir hareketlilik sağlamak, bir katkıda bulunmak, hem de Urfa'nın mutfağını iyi bir şekilde tanıtmak amacıyla bu yıl birincisini düzenleyeceğimiz birinci Ulusal Aşçılar ve Pastacılar Şampiyonası lansmanı için bir aradayız. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Mart tarihlerinde Şanlıurfa Aqua Park'ta düzenlenecek bu yarışma. Şanlıurfa Yöresel Mutfağı ile beraber üç günlük yarışma süresince toplam yirmi yedi dalda düzenlenecek yarışmaya Şanlıurfa'dan ev hanımları, Türkiye genelinden meslek liseleri, meslek yüksekokulları, üniversite öğrenci aşçıları ve usta aşçılar olmak üzere toplam dört yüz misafiri burada ağırlayacağız. Bu şampiyona tüm Aşçılar ve Pastacılar Konfederasyonu ile bağlı federasyonlarla Doğu ve Güneydoğu bölgesinde profesyonel olarak ilk defa düzenlenecektir. Ülkemizde ve bölgemizde gastronominin gelişimi, yöresel mutfağımıza sahip çıkma bilincinin gelişmesi ve iç turizm hareketliliğinin sağlanması açısından önemli olan bu şampiyonayı düzenlemiş bulunmaktayız. iki bin dört yılında başlatılan UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olan dünya genelinde yüz on altı şehir bulunmaktadır.
Şanlıurfa olarak geçen yıl bu ağa girmek amacıyla bir başvuru yapılmış ancak istenilen sonuç alınamamıştır. Bu konunun uzmanlarıyla yaptığımız istişarelerden çıkan sonuca göre bu tarz çalışmaların bir süreç işi olduğu ve belli adımların zamana yayılarak yapılması gerektiği şeklindedir. İşte bu çalışmalardan en önemlisi olarak görülen Ulusal Aşçılar ve Pastacılar Şampiyonası'nın da startını vermiş oluyoruz. UNESCO'nun bu yaratıcı şehirler ağı kapsamında edebiyat, film, müzik, zanaat ve halk sanatları tabii, tasarım, gastronomi ve medya sanatları dallarında yapılıyor. Biz de özellikle gastronomi ile ilgili bundan sonraki süreçte de şehrimiz adına güzel bir başlangıcı yapmak için bu yarışmayı düzenliyoruz. Bu yarışmanın düzenlenmesinde tabii bizlerle beraber hareket edecek olan Tüm Aşçılar ve Pastacılar Konfederasyonu ve yine Şanlıurfa Aşçılar ve Pastacılar Derneği Yönetim Kurulu başkanlarına ve üyelerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Arkadaşlarımız detayla ilgili sizlere izahatlarda bulunacaklardır. Ama tekrar şunu ifade etmek istiyoruz. Şanlıurfa hak ettiği yerde değildir. Her alanda hak ettiği yerde değildir. Hak ettiği yere gelmesi noktasında herkese düşen görevler vardır. Yerel yönetici olarak bizlere düşen görevler vardır. Esnafımıza düşen görevler vardır. Ve tabii şehrin bu güzelliklerini anlatma konusunda siz basın mensupları, değerli arkadaşlarımıza çok daha büyük görevler düşmektedir. Bu vesileyle bu yarışmanın iyi bir şekilde hem tanıtılması, sonrasında da uluslararası hal alması adına sizin katkınız büyük olacaktır. Vereceğiniz katkılardan dolayı şimdiden teşekkür ediyorum.
Değerli başkanım, öncelikle konfederasyonumuz adına konfederasyonumuz adına size sonsuz teşekkür ediyoruz. Ediyoruz. Değerli basın mensupları, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Aşçılar ve Tüm Aşçılar ve Pastacılar Konfederasyonu, ben birazcık buradan e, size bahsedeyim. Türkiye'de Aşçılar, Tüm Aşçılar ve Pastacılar Konfederasyonu kurduk. yedi bölge federasyonundan beş federasyon oluşturduk. seksen bir il derneğinden kırk üç dernek oluşturduk. Şu anki faal, e, biz burada ilkini düzenleyeceğiz Allah'ın izniyle. Birinci Şanlıurfa Yöresel Lezzetler Şampiyonası'nı Sayın Başkanımızın da çok büyük katkılarıyla Allah'ın izniyle yirmi beş Mart, yirmi altı Mart, yirmi yedi Mart burada. Birinci günü E, ev hanımları e, yarışması olacak burada. Ve ikinci günü, üçüncü günü Türkiye'nin genelinden katılan bütün okullardan, öğrencilerden burada liseler düzeyinde, üniversiteler düzeyinde gerçekten çok güzel bir yarışma düzenleyeceğiz. İnşallah bu ilkini yaparken diğer yarışmalara da bu ilkinin altyapısı olaraktan ulusal, uluslararası düzeye taşıyacağız bunu. Gerçekten e, ben yurt dışında birkaç tane on on beş ülkeye gittim. İnanın bizim kadar yemek kültürü olan, bizim kadar lezzet taşıyan bir tane ülke görmedim. O kadar e, lezzetli yemekleri var ki ülkemizin. Bunları en iyi şekilde gün ışığına çıkarıp bunları bir kitap haline getirmek, bunları herkes tarafından bilinir hale getirmek bizim esas gayemiz. Ve bu yarışma Doğu'da, Güneydoğu'da bir gerçekten ilk olacak. Buradaki Şanlıurfa Derneği de oraya bağlı zaten. Gerçekten güzel projelerimiz var. Burada başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Siz büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz.